Günaydınlar.
Günaydın efendim.
Bu sabah Aktur'dayız. Buradan günlük tekne turuna çıkacağız. Datça'da yapılacak en güzel şeylerden biri de, ben bunu hep unutuyorum Instagram'da söylemeyi, tekne turları aslında. İki yerden katılabilirsiniz tekne turlarına. Birisi bizim bugün kalkacağımız gibi Aktur'dan. Buradan Selimiye, Söğüt taraflarına gidebiliyorsunuz. Biz bu tarafı daha çok seviyoruz. Onun için genellikle bu tarafa gideriz. Bir de Datça limandan bulabileceğiniz teknelerle Knidos tarafına doğru gidebilirsiniz. Biz bugün komşularımızla, her yıl yaparız bunu, her yaz yaparız. Komşularımızla bir teknede hep beraber Selimiye'ye doğru gideceğiz. Size de gerekli bilgileri veririz. Biraz fiyatları falan öğrenelim. Bu sene nasıl bakalım.
Tabii daha bilmiyoruz.
<laughs> Ama şeyi söyleyelim.
Teknemiz de Özgür Kaptan'ın teknesi.
Fiyat geçen hafta komşular gitti. Bu yıl 2022'deyiz. 2022'de 6 kişilik bir tekne kiralamışlar şeyden.
4500 liraya günlük tur.
4500 liraya günlük yemek de varmış onda.
Evet.
Bizim teknede yemek yok. Biz işte sabah kahvaltısını zaten yanımızda getiriyoruz, görürsünüz birazdan. Ondan sonra da öğle yemeğini de Selimiye'de işte koylarda duruyoruz, yüzüyoruz. Sonra da öğle yemeğini Selimiye'de yiyeceğiz bugün. Ondan sonra da döneceğiz.
Peki o zaman tekneye doğru yürüyelim isterseniz.
Arada da size bol bol.
Evet, devam ediyoruz. Tekneye doğru gidelim. Teknemizi şöyle panoramik olarak görmeye çalışalım. Tekne Özgür'üm teknesi. Özgür'üm bir teknesi. Bu tekne, biz Özgür diye bir çocuktur bu arkadaş. Senelerdir de onun teknesiyle gideriz. Ben buraya 2008 senesine geldim. 2008'den beri biz bu tekneyi hep kullanıyoruz. Çocuk arkadaş da çok severiz Özgür Bey'i. İyi bir seyahat olsun, iyi bir gezi olsun efendim. Şöyle yaklaşalım. Herkes gelmeye başladı zaten. Şöyle başlayalım.
Arda
Masaları çekelim.
Evet, annemle teyzem burada hazırladık şeyi, soframızı kahvaltı için.
Evet, sonra komşularımız var. Sonra başka komşular. İyi, galiba biz çok erkenciyiz. 9'da kalkıyor tekne. İlk gelenler biziz tahminen. Ne kadar özlemişiz değil mi? Böyle bir seyahati pandemiden sonra. Evet, Aktur'dan günlük deniz turumuz başladı. Hedefimiz Selimiye Koyu. O giderken, Selimiye'ye kadar giderken birkaç yerde denize gireceğiz, vakit geçireceğiz. Selimiye'de yemek yiyeceğiz. Sonra gene birkaç yere uğrayıp akşam 6'ya doğru geldiğimiz yere geri döneceğiz efendim. Başladık. Gemi kalkıyor. Neredeyiz?
Şu anda
Teknemizin ismini önce alalım.
teknemizin ismi Özgür'ün bir.
Nerede duruyor teknemiz?
Biz 20 yıldır ben Datça Aktur Tatil Sitesi'nde tur günübirlik geziler yapıyorum.
Marmaris'in koylarını geziyorum. Hisarönü Körfezi, Bozburun Körfezi, Söğüt Körfezi. 4 tane rotamız var. Selimiye turunda Kocaada Akvaryum Koyu'ndan başlıyorum Behçet Bey. Selimiye Sığ Liman. Ondan sonra Selimiye merkezde 2 saat gezme yemek molası veriyorum. Öğleden sonra karşı tarafa geçiyoruz. Dişli Adası, Hurmalı Büyük Palmiye, Aktur. Bu birinci rotamız. İkinci rotamız Bozburun turu. Bozburun turunda Çanakkale Limanı'ndan başlıyoruz. Adaboğazı, Bozburun merkezde 2 saat gezme yemek molası veriyoruz. Ondan sonra öğleden sonra karşı tarafa geçiyoruz. Çömçalı Koyu, Tavşanbükü ve Aktur'a geri dönüş yapıyoruz. Bizim turlar saat 9:15 gibi başlıyor. Akşam 6'ya kadar devam ediyor. Yanınızda yiyecekleri, içeceklerinizi getirebiliyorsunuz. Yemek vermiyorum çünkü insanları serbest bırakıyorum. Behçet Bey. Üçüncü turumuz Söğüt turu. Söğüt turunda da Burunkoy'dan başlıyoruz. Üç Taşlar. Öğleden sonra 2 saat yemek molası veriyoruz. Saat 12.30'da 2.30 arası Söğüt'te, her restoranda. Ondan sonra <clears throat> Burunkoy'una geliyoruz tekrar. Burunkoy'una da Aktur'a dönüş yapıyoruz. Dördüncü turumuz Orhaniye turu. Orhaniye turunda da Lindos Koyu'ndan başlıyoruz. Emel Sayın Koyu, Turgut Köyü'nde Zakkum Restoran'da 2 saat mola veriyorum. Hem gezi hem yemek molası. Ondan sonra Bencik Koyu'na geçiyoruz. Bencik Koyu bir doğa harikasıdır. Son koyumuz da Orhaniye Kızkumu turunda Hurmalı Büyük Palmiye veya Dimitri. 4 tane rotamız var. Bu 4 rota içerisinde ya insanları memnun etmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Çok güzel yapıyorsunuz. Peki bir soru. Seviyor musun mesleğini?
Tabii ki de seviyorum Behçet Beyciğim. Çünkü her gün değişik insanlarla tanışmak beni mutlu ediyor. Ve bu işi severek yapıyorum. Ve insanları kırmadan, üzmeden, yani bir aile ortamı içerisinde güzel bir gün geçirmelerini sağlıyoruz.
Ne güzel. Biz de seni çok seviyoruz. Zannediyorum yeni tekne.
Yeni tekne Behçet Beyciğim. Bir de biz de şöyle bir şey yapıyoruz. Bizim teknemiz kapasitesi 95 kapasite ama 95 kişi almıyoruz. Yani en fazla aldığım 60 kişi insanların daha rahat oturabilmeleri, güneşleyebilmeleri için. Müzik yapmıyoruz teknede. Niye? İnsanları doğa ve denizle baş başa bırakıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Özgür Bey.
Ben teşekkür ederim Behçet Beyciğim.
Önünüz açık olsun. Kazasız seyirler temenni ediyorum.
Sağ olun.
Artık Özgür Bey'i gemisiyle baş başa bırakıp biz de tekneyi şöyle bir dolaşalım. Ne dersiniz arkadaşlar?
Ya Özgür'ün şeyini sorsana bir Instagram'ını.
Özgür, Instagram adresini söyler misin?
Instagram adresim özgürözçelik513.com.
Özgür Özçe.
Google adresimde Datça Gezi Teknesi Özgür'ün 1.
Tamam, bir dahaki koyda söz. Görev başındayım.
Evet, bizim tekne turumuz devam ediyor. İlk önce nerede durduk? Karaada, Kocaada.
Kocaada.
<laughs> Kocaada'da durduk.
Kocaada. Sonra Kamelya Koyu.
Şimdi de Kamelya Koyu. Doğru bildim.
Kamelya Adası mı? Kamelya Koyu.
Kamelya Adası galiba. Her neyse işte <laughs> yani buralarda aslında isimlerden ziyade deniz çok güzel.
Evet. Evet, biz demin yayınlanmış olan bölümde kaptanımızla konuştuğumuzda fiyatı konuşmamıştık.
Ha evet, ben onu sordum.
Onu bir söyleyelim istersen.
Günübirlik teknelerde kişi başı 200 lira alıyor Özgür Kaptan. Farklı farklı rotaları var. Selimiye, Bozburun, Orhaniye, Söğüt. Yani onu telefon açıp kendisinden öğrenebilirsiniz, hangi rotaya hangi gün çıkıyor. Yemek yok. Biz bugün mesela demin de söylemiştim, Selimiye'ye gidiyoruz. Kahvaltımızı sabahtan kendimiz getirdik. Öğle yemeğimizi de geç bir öğle yemeği de Selimiye'de yiyeceğiz. Sonra akşama doğru evimize döneceğiz.
Evet, biraz
Çok güzel buraların mavileri, biraz mavilerini görün siz.
evet, dönelim, mavileri göstereyim size. Selimiye sahilde Sardunya'dan önüne geldik. Teknemiz Selimiye'ye bağlandı. Bir yemek molası veriyoruz. Burası Sardunya. Birçok yer var aslında Selimiye'de ama biz o kadar alıştık ki Sardunya'ya. Zaten 40 yılın başı bir geliyoruz. O zaman da Sardunya'yı tercih. Girelim bakalım Sardunya'ya. Şöyle bir tur attıralım. Sonra da yayınımızı kapatalım. Böyle bir yer. Merhaba. Neredeyiz?
Evet, tekrar merhaba. Selimiye'deyiz.
Tamam.
Selimiye'de öğle yemeği molası verdik. Yiye yiye gidiyoruz zaten. Bu herhalde son, artık yarın sabaha <laughs> kadar bir şey yemem.
Ben artık yemeyeceğim mesela.
<laughs> Selimiye keyifli bir yer ama eskiden çok daha keyifliydi. Şimdi birazdan giderken size sahil şeridini de çekeriz. Sahil şeridi tamamen artık kaplandı. Yani beachlerle.
Değil mi?
Zannetmiyorum ki bu civarda gelip denize girebileceğiniz bir yer olsun.
Bir de Selimiye'nin bir özelliği var. Denizin üstündeki o ince bir sıra hakikaten Bodrum'un şimdiki havasında ama arka taraf biraz
Evet, evet doğru. Arka taraf aslında güzel, eski hali pansiyonlar.
eski hali ama bu
Eski hali pansiyonlar arka tarafta.
sahil gibi değil ama sen de biliyorsun.
Sahil tabii canım, sahil artık şey yani tamamen işte buradaki işletmelerin beachleriyle kapandı.
Bence yani arka taraf çok daha güzel. Daha sessiz, sakin yerler olacağına inanıyorum arka tarafta. Şimdi zaten biz yavaş yavaş teknemize döneceğiz. Orada çekeriz giderken yolu. Siz de görürsünüz nasıl olmuş şey. Yani her yıl her yer kapanıyor gittikçe. Arada eskiden birkaç boşluk oluyordu. Şimdi ben hiç görmedim boşluk. Hadi yürüyelim beraber.
Değil mi? Hadi yürüyelim. Evet, esasında şimdi bazı yerleri hala eskisi gibi yeşillik. Mesela şu koridor çok az, yani 50 metre falan böyle bir yer. Ama hakikaten çok benim hoşuma gider. Yani ağaçlıklı bir bölümüdür Selimiye'nin burası.
Eskiden arada boşluklar vardı gelip başkasının denize gireceği. Şimdi yani neredeyse hiç kalmamış gibi.
Hakikaten dolmuş. Bir de çok yeni yerler açılmış. Eski yerler kapanmış.
Evet. Biz buraların aslında biz hep bir 15 sene önceki hallerini iyi bildiğimiz için.
Onun yerine çok daha farklı şimdi tabii ister istemez.
Evet.
Evet, böyle bu bir takım iskeleler var sahilde. İşte bu herhalde bu arkasındaki otel, aman aşağı. Şu arkasındaki, arka taraftan görebiliyor musunuz? Geri planı. Oralar daha bakir ve karı koca o böyle şehirleşmiş tatil bölgesini biz pek sevmiyoruz.
Ay bravo alalım, dur.
O sebeple kapatıyorum. Hanımın Tokyo'su koptu. Hemen düzeltiyoruz. Tokyo operasyonu oldu. Hanımın Tokyo'su Allah'tan kopmadı.
<laughs> Tokyo kazası gelişi.
Yerinden çıktı. Şimdi devam edelim. Selimiye'de yavaş yavaş yürümeye ve işte bazı kritiklerimiz varsa onları anlatmaya. Biz Selimiye'ye genelde bu mevsimde pek gelmiyoruz. Çünkü çok kalabalık oluyor.
Aslında bir de Selimiye'nin kışını anlatalım. Selimiye'nin kışı Datça'ya da hiç benzemez. Yani birkaç sene önce gelmiştik. Şimdisini bilmiyorum. İncin top oynuyor Selimiye'nin kışında. Bunun için bu yaz ve kışı çok tezat Selimiye'nin. Şu anda ben şaşırıyorum. Biz genelde sonbaharlarda, kışlarda geliriz. Şu anda çok kalabalık geliyor bize. Ama dediğim gibi kışın gelirsiniz. Sonbahar demeyeyim de kışın da hakikaten burası incin top oynayan bir yer.
Devam edelim. Önümüze bakalım. Bir sürü yeni yer var. Biz geçen sene geldik mi buraya? Geldik galiba.
Geçen sene galiba bir kere geldik.
Geldik ama hep bir sezon dışında geliyoruz. Çünkü kalabalığı çok sevmediğimiz, kalabalıkta ne servis ne kalite ile ilgili bazı soru işaretlerimiz olduğundan dolayı biz sakin zamanlarda gelmeyi daha çok seviyoruz.
Evet, Selimiye'de bizim çok sevdiğimiz yerlerden biri de Paprika. Paprika senelerdir hiç çizgisini bozmayan, lezzetini bozmayan bir yer bizim için.
Tatlıları harikadır.
Değil mi?
Açsak mı? Çok tokum ama. Bir tane paylaşsak mı ki seninle?
Ama bir bakalım. Hadi paylaşalım. Mama minibüse dikkat edelim. Girelim bakalım Paprika'da bugünkü menüde neler varmış. Hep beraber görelim.
Merhaba.
Oo, bayağı girişik.
Oo.
Merhaba.
Ne yiyelim?
Ne bileyim, o kadar çok var ki. Eskiden bu kadar çok yoktu.
Hepsi.
<laughs> Seçimimiz belliydi. Enginar tatlısı gördüm orada. Dondurma.
Ne gördün?
Enginar dondurmalı enginar tatlısı.
Enginar dondurmalı. Bunlar nedir? Şu ne? Şimdi siz koyuyorsunuz.
Bakalım.
Ya şu tarafta var bu vitrin, evet.
Ha, var mı? Ha.
Erik, Kızılcık marmelat.
Ha tamam. Kızılcık Marmara San Sebastian. Onun yanındaki çilekli olan hangisi?
Şu mu?
Üst kata çıkalım mı?
Şu.
O evet. O hangi? Şu hangisi? Pardon.
Şu da Budapeşte, şurada.
Ha, Budapeşte.
Budapeşte.
Hemen, evet.
Bir tane ondan mı paylaşsak?
Hadi bir tane Budapeşte yiyelim bari.
Evet, bir tane. Çok o kadar tokuz ki ama yemeden de geçmeyelim.
Budapeşte roll.
Ya da portakal likörlü kup var.
Gel.
Onu mu?
Oo, alkol var Ayşe, onu alalım. <laughs>
Bir tane Budapeşte.
Yok, değiştirdik pardon. Bir tane portakal likörlü kup alalım.
Portakal likörlü kup. Lütfen.
İçecek alır mısınız? Kahve veya limonata.
Yok ya, çok şeyiz de aslında sırf sizi sevdiğimiz için bir şey yiyip geçelim dedik.
Tamam.
<laughs>
O kadar.
Tabii.
Çok mersi. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyiyim, siz de iyisiniz. İyiyiz, sağ olun. O kadar tokuz ki ama dedim bir şey denemeden gitmeyelim dedim. Çok güzel gene şeyler gelmiş.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Nasıl? Bu motosikleti alalım mı? Harika değil mi?